Merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün Tel'Annas'ın anne, annesine sövmeme challenge oyun. Ya güzel kardeşim aşağı git. Aşağı git. Aşağı git ulan, aşağı git. Ya alay et.
I don't have time for the likes of you.
Ya ama yani ben ne diyeyim ki arkadaşlar. Aa, şu karakteri oynamak istiyordum ben. Neydi bu, Roxy miydi, öyle bir şeydi. Bu Sevgililer Günü karakterleri falan geldi arkadaşlar. Kostümleri falan geldi. Şu an ben Astrid oynuyorum bu arada. Ya şey oynayacaktım. Ee, ne derler? Sana yardım yok kardeşim. Sen ölmeyi hak ettin diyecektim. Oğlum ayıp. Kill alalım bari. Ama bu karakter biraz daha ölmezse.
Defeated an enemy.
Kaç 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 kaç. Natalya falan geldi. Ne o? Natalya mı o? Vallahi hiç uğraşılmaz Natalya ile, ben dönüyorum.
Ally has been defeated.
Canım az kardeşim üstüne gel. <laughs> Böyle sevgililer günü karakterleri falan geldi böyle değişik değişik. Öyle bir muhabbet var. Yani karakter dediğim hani kostümleri geldi. Hani ikili şeyler yapıyorlar mesela. Atıyorum Tel'Annas'la Arthur böyle birliktelik gibi falan.
Ally has
Yani Arthur'un o kostümünü falan aldım işte, onu oynayacaktım. Ee, fakat ufak sorunlarla karşılaştık. Ben sana onu aldırır, aldırır mıyım peki diyecekken tabii ki arkadaşı geldiği için buradan geri gitmek zorunda kalıyoruz ama altı K canı var. Her geldiğinde ben ona basacağım yani.
My realm.
Lan öl. Öl. Ay ananı avradını ya. Karakter ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor ya. Ya bunun ne Roxy'miş ya. Bak harbi Roxy'miş ismi. Ne kanser saçma sapan bir karaktersin ya. Abi bizim işi, çarlar da hiçbir işe yaramıyor ya. Adamın ormanına dönüyorlar, adam takıl lan ki ne oluyor kardeşim? Takılıyor adam. Ne yapsın? Vallahi inanılmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben gelmesin kimse buraya. Ben takılmak istiyorum. Ormanın falan döneyim. Bu karakteri de bir şey yapamıyorum bu arada yani. Kesemiyorum, anlamadım. Güçlü bir çarmış. Ama oynayacağız bunu da. Bunu da oynayacağız. Sıkıntı yok. dört level oldu. Bırak lan beni.
Ally has been defeated.
Oğlum o ne öyle ya? Bak sokarım senin gibi hero'ya. Gel tek at direkt.
An ally has been
Karaktere dalamıyoruz ya. Uf, gene şafaklar geldi oyun. Bas kardeşim bir anda F F'e, rakip takım şaşırsın. Benim hasarım bunu, bunu kesmeye maalesef ki yetmiyor ya. Çocuk gelip benim koridorumda intlemeseydi. Baksana hasarı adamın. Bir takım talihsizliklere uğradık. Vallahi tam F F'lik var. Öyle bir anda bağır, vereceksin F F'i, bakacaksın keyfine ya. Öyle bir oyun bu. Onu ben bir hissettim. Bu takımda olacak iş değil çünkü. Olacak iş değil. Onu çözdüm yani. Arkamdaki şey çok hoş değil mi lan? Böyle piyu diye arkamdan fırlıyor. Bu karakteri bir şey yapamam. Güçlü çünkü yani. İtem farkı falan filan var. altı yüz yedi yüz gold fark atmış adam bana. Karşısına da oynamak istemiyorum. Öne geçemiyorum çünkü. Ne yaparsa yapsın takım. Gram umurumda değil. Natalya'ya karşı hiçbir şey yapamam bu arada. Ama e, en azından minyon alabilirim. Minyon alabilirim. Öyle bir... <laughs> Arkadaşlar şuraya bir...
An ally has been defeated. You have been defeated.
Oğlum. Oh, nasıl bir kötü takıma denk geldim ya. Hiçbir işe yaramıyor ve daldığım her karakter canını dolduruyor. Adama vurdukça canı doluyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ver kardeşim F F'e çıkalım hadi. Bas bir anda F F'e.
Enemy.
Anladım ben karakter. Çözdüm. Astrid güzel güçlü ama yok oynanmaz kardeşim. Böyle takımla oynanmaz. Basıyoruz F F'e. Bakıyoruz keyfimize. Aptallar falan yazıyor. Ezik herif. Sil oyunu. Bu kadar kötü oynanmaz kardeşim. Şöyle vuralım şunlara.
My rules.
Arthur'a benziyor bu çar bu arada biraz. Bunu kandırabilir miyim acaba?
You have defeated an enemy.
<laughs> Ulan bir gram da kendime saygım yok ya. Oradan kurtulamazdım ama.
Double kill.
Oğlum bu karakter ne ya? Sinestra. Ha.
Triple kill.
yetmiş saniye kalmış arkadaşlar. <laughs> yetmiş saniye daha dayanıyoruz ve basıyoruz F F'e, bakıyoruz keyfimize. Çok çok net yani bu. Direkt veriyorsun F F'e. <laughs> bu, bu maç yani yok yani kardeşim. Bu kadar kötü takımda olmaz. Bu kadar kötü takımda olmaz. Bu karakterleri ya dediğim gibi e, dereceli falan oynarım zaten. Astrid falan filan. Ama bu, bu, bu oyuncularla yok yani kardeşim. No, no, no bet, no more bet, thank you yani. Bu neymiş ya? Şu duvardan geçiyor muydu? Ama geçiyormuş, tamam. Şunu alalım. Ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum ama. Bu arada bir hedefe vurduğumuz zaman şu hareket ya içinden geçtiğimiz zaman bize kalkan veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Düz vuruş atıyoruz, kalkan alıyoruz. Gayet güzel bir olay ama bir işimize yarıyor mu? Tabii ki de
Your tower has been destroyed.
şu durumda tartışılır bu durum. Oğlum bu bir şeyler atıyor bana, tek tek yiyorum ya, anlamadım valla. Bunlar da arkada bir şeyler. <laughs> Lan biz arkada tek yedik kardeşim, siz adam kovalayın orada. Vallahi ver ya, ver, bas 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 bas. Evet evet evet. Tak diye bir anda veriyorsun kardeşim. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Kaç tane adam bir E P kaçtı. Takım zaten Allah'a emanet. Ya bu limit yok yani. Ultisi güçlüymüş bu arada bu çarın. Hmm. E otuz bire kadar gidiyoruz o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Bana uyar kardeşim, ben oynarım. otuz bire kadar oynayalım bakalım nasıl oynuyoruz, hep birlikte görelim.
Destroyed.
En azından Ah be oğlum ya. Shutdown benim almam lazımdı.
Retreat. You have
Onu da al. Aha tamam. Bir tanesi bende kalmış en azından. Güzel. Vallahi benim çar da fena vurmuyor ha bu arada. Oy, Doç'u kestin mi? Doç'u kestin mi? Şuradan şöyle şunları da alalım. Sonra gelsin biri beni kessin ben. Aynen. Aynen öyle kardeşim. Bir keyfim yerine gelsin yani, anlatabiliyor muyum? Tamam tamam. Tamam kardeşim, sal beni. Sal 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 sal. Hayır bak.
You have been defeated.
Oğlum üç kişisiniz şurada bak. üç kişisiniz. Niye adamı sıkıştırıp görmüyor musunuz be? Eşşoğlu eşekler beni haritada. Geldiğimi görmüyor musunuz? Bak bir kişi daha A F K'miz var ha. dört tane oylama çıkıyor. Yok kardeşim, cezalısınız, siz bu oyunu oynayacaksınız. Öyle kurtuluşunuz yok. Ceza veriyorum bu takıma. <laughs> Bu kadar kolay kaçamazsınız. Bu <laughs> Hapsettim sizi, bu oyunu oynayacaksınız. Ben anlamam kardeşim. Öyle bir kaçış yok. Bu kadar kötü oynayıp kaçamazsınız. A F K falan gelmiş bir de. Neyse, dereceli olsaydı mesela oyun bir şey kaybetmiyorduk A F K olduğu için.
An ally has been defeated. Your tower has been
E kardeşim yürürken canım hani sürekli azalacaksa ben ne anladım bu işten, böyle olmaz kardeşim. Vallahi canımız azalıp azalıp duruyor. Lan buna da prenses kostümüne girmişim. O kadar bir yakışmıyor ki, prenses savaşçı gibi oldum ama hiç sevmem prenses savaşçıları. Prenses dediğin prenses gibi davranacak kardeşim.
shut down.
Bak şunu aldım. Bunu da aldım.
Tower has been destroyed.
Bu kim? Bunu alamam. Bunu, bunu alamam. Bastı ultiyi zaten kafamı öldürdü. Adam hasar yemiyor amk. Bu karakter oynayacağım bu arada ya. Roxy zayıflı çar. Ya denemiştim ben bu karakteri. Normal training modu var işte. Bakmıştım bir. Güzel çar yani. Oy takıma baksana. O helal lan takım, vallahi bir şeyler yapmaya karar verdiniz yani. Sonunda verdiniz yani herhalde. Ama yani yani. Telannas. Telannas report. Zaten kesin bu A F K kaldı. Adam fena rezalet bir oyun. Yok kardeşim F F M F F. Ben dedim size yok F F.
Another day.
sıfır altı ne ya? Ezik herif. Bir de bize laf yapıyor. Kafayı yersin. Gene bir şeyler yaptık ama oynadık yani orada. Tek başımıza deniyoruz yani kardeşim. Alsam öyle biraz bir item falan alsam acaba yani acaba. Kazanma şansımız var mı acaba? Diyeceğim de çok zor ya. Yani nişancımızın falan da oynaması lazım ama hani oynamakla uzaktan yakından alakası yok adamın. Bir de A F K var yani şu anda. Yani oyun botu oynuyor şu an.
Enemy legendary.
Kardeşim siz böyle hareketler yapacaksınız ama biz anlaşamayız.
Oğlum karakter <laughs> yok ya, bitirsinler oyunu da çıkalım kardeşim, tamam ben vazgeçtim. Çok bozuk çar ya. Hem tank hem hayvan gibi hasar vuruyor. Yani tek kasan adam bu da değil yani. Diğer adamlar da kasmış. Oynatmıyorlar yani. Yapacak fazla bir şey yok ve tek başıma oynuyorum yani. Bak sekiz kill var, altısı zaten hani benim katkımla. Yani bayağı kötüler ya. Arun marun bir şeyler deniyor. O da tank diye yani. Diğerleri zaten bir işe yaramıyor. Vallahi burada da kaybediyoruz oyunu artık. Çok fazla yapacak bir şey yok kardeşim. Olsun da. İyi eğlenceler. Gayet güzel. Reportu koyuyoruz. Adam hangi A F K kaldı onu göremedim ama bak. Dur burada belki yazar. Yazıyor gerçi aynen. Burada görürüz. Ee, devam diyelim şöyle. Nereden biliyorum? Ezik, ezik bak. Ezik insanları ben anlıyorum arkadaşlar. Bu adam ezik mesela. Ezik herif. Bunu hemen bak raporluyoruz. Bunu niye rapor? Ha, şuradan raporluyoruz. Rapor, A F K çevrim dışı. Yanlış rol. Etkin besleme. Olumsuz davranış. üç tane verebiliyoruz. Tamam, o sıkıntı yok. Yanlış rol yerine kötü dil kullanımı yapalım. Raporlayalım. Eksi altı puan yemiş. Gayet güzel. Mükemmel. Ee, başka şu adamı yanlış rolden ve kötü oyunculuktan raporluyorum. Kötü oynamak için... Lan dur yanlış şeye bak. <laughs> Kötü oynamak için çaba gösterdi yani. Başka da bu adamla etkin besleme rapor, bu kadar iyi kullanmayın ama rapor sistemini harbi diyorum. <laughs> Ya şaka maka kötü oyuncular yani. Yapacak bir şey yok. Lan adam kötü oynuyor diye suçlayamazsın. Yani. Troll, makarasını attım raporda. O telanla hak etti yani. Böyle arkadaşlar da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kaçıyorum ben artık. Bir sonraki Arthur, Arthur oynayacağım. Arthur'da bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bu karakteri de oynarız ama dediğim güzel yani, hasar falan var. Tank bir de böyle tatlı bir hasar da var. Sevdim. Ama şanssız oyun yani. otuz bire de gelemedik bu arada. Ölmedik otuz bir kere. Olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Görüşürüz tekrardan. İyi eğlenceler.